Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salep nasıl yapılır onun tarifini anlatacağım. Buyurun yapımına başlayalım. Salep için malzeme listemiz: dört paket salepimiz var, ceviz, tarçın ve sütümüz ve yapımına başlayalım. dört fincan sütümüzü cezvemize alıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Ocağımızın altını yakıyoruz. Sütümüzü pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi saleplerimizi fincanlarımıza aktarıyoruz. Sütümüz kaynayana kadar ocakta bekleyecek. İyice kaynayacak sütümüz. Sütümüz pişti. Şimdi fincanlara ilave edeceğiz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Bu şekilde iyice karıştıracağız. Arkadaşlar benim böyle şekillerim var. Çocuklar için yapacağım. Tarçın eklerken bunları kullanabilirsiniz. Şimdi göstereceğim size. Az da olsa gülen adam. Gördüğünüz gibi. Bunu da yapalım.
Evet. Böyle yıldızım var gördüğünüz gibi. Ondan da şekil yapacağım. Genelde pastalarda oluyor ama böyle çiçeklerde de kullanabilirsiniz. Şekil pek olmadı ama. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isteğe bağlı ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben salepte cevizi çok seviyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle ekleyelim. Gördüğünüz gibi saleplerimiz hazır. Bu kış ayında gerçekten çok güzel oluyor. İçini, içinizi ısıtacak bir içecek. Deneyecek arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.